Evet, şimdi klasik geometriden teoremlere devam ediyoruz. Bugün paralelkenar üzerinde duracağız. Esas olarak iki teorem vereceğiz. Paralelkenar. Öncelikle bir hatırlayalım. Neydi ki paralelkenar? Paralelkenar dediğim zaman bir dörtgenden bahsediyoruz. Böyle bir dörtgenimiz var. Şunu biraz daha güzel çizelim. Şimdi böyle bir dörtgenimiz var. Bu dörtgenimizin paralelkenar olmasını CD dersek ne anlama geliyor? AD ile BC'nin ve BA değil AB diyelim. AB ile de DC'nin paralel olması durumunda biz diyoruz ki bu dörtgen bir paralelkenardır. Paralelkenar dediğimiz buydu. Şimdi biz iki sonuç vereceğiz. Bir tanesi bir paralelkenarın eş üçgenlere ayırma durumu. Bir de verilen bir dörtgenin paralelkenar olma durumu nedir? Ondan bahsedeceğiz. Önce şunu verelim. Bir paralelkenarda köşegen paralel kenarı iki eş üçgene ayırır. İlk olarak bunu iddia ediyoruz. Ne demek bu? Şöyle bakın. Şimdi paralel kenarımız şöyle olsun elimizde. Bu bizim paralel kenarımız. Şimdi işte şöyle bir köşegen olarak şunu alalım. Diğerini de alabilirsiniz ama aynı şey. İşte bu isimlendirelim. Şurası A, burası B, burası C ve burası D olsun. Yukarıdaki aynı olsun. A, B, C ve D'yi şöyle yazmıştım. Öyle yazayım yine.
C ve D. Şimdi bunu gösterelim. Yani biz diyoruz ki bu A, B, D üçgeni ile B, D, C üçgeni eş üçgendir. Bunu göstereceğiz. Şuraya soru işareti koyalım. Şimdi şunu paralel kenarımızı alalım şuraya. Şimdi öncelikle şuralara açılara isim verirsek burası 1, burası 2, burası 3, burası da 4 olsun. Şimdi A, D ile BC paralel olduğundan ve BD de BD doğrusu AD ile BC doğrularını kestiğinden ne olur o zaman? 3 ile 2 eşit olur. Şimdi aynı şekilde AB ile DC paralel olduğundan ve BD yine AB ile DC'yi kestiğinden bu sefer ne olur? 1 ile 4 iç ters açılar olduğu için yine 1 ile 4 eşit olur. Evet. Şimdi diğer taraftan elimizde ne var? BD eşit BD. Yani şu köşegeni diyorum. Şimdi bakın bir doğru, yani bir kenarı ve iki açısı ve tabi bu kenar da bu iki açı arasındaki kenar ne oldu? Bunlar eş oldu. Dolayısıyla açı, kenar, açı aksiyomundan A, B, D üçgeni ile B, D, C üçgeni eş üçgen olur. Şimdi paralel kenarla ilgili diğer teoremi verelim. Daha doğrusu bu bir dörtgenin paralel kenar olmasını karakterize ediyor. Şöyle, bir dörtgende dörtgenin iki kenarı paralel ve eş ise dörtgen bir paralel kenardır. Şimdi diyelim ki şöyle bir dörtgenimiz var. Şimdi ne diyor bu? Şöyle A yine B, C, D olsun. Şimdi eğer AD BC'ye paralel ve AD eş BC ise o zaman bu A, B, C, D bir paralel kenardır. İddiamız bu. Şimdi bunu gösterelim. Önce şu çizdiğimiz dörtgeni alalım şuraya. Şöyle. Şuraya da ispat diyelim. İspatlıyoruz çünkü bunu. Yani şuraya B demiştik. Şimdi elimizde olanı yazalım. AD BC'ye paralel ve AD BC'ye eş. Şimdi önce bu B ve D'yi birleştiren şöyle bir doğru çizebiliriz. İki noktadan bir doğru geçer. Bunu her zaman çizebiliriz.
Şimdi bu AD ile BC paralel, BD de bunları kestiği için şimdi şu diyelim şu açıyla bu açı birbirine eşit olacak. Yani 1 2 eşit olacak. Şimdi bakın A hangi üçgenler bunları karşılaştıralım. ABD üçgeni ile ABD üçgeni ile BDC üçgeni karşılaştıralım. Bakın açıların biri eşit. Şu kenarlar birbirine eşit. Yani BC ile üçgenlerinde. Şimdi AD BC eş, 1 2'ye eş. Sonra BD kenarları ortak. Şimdi ne oldu bakın? Bu kenar, kenar, açı, kenar. Yani kırmızıyla çizdiğim ve BC ile AD birbirine bu aksiyonla kenar, açı, kenar aksiyomundan bu AB ile yani ABD ile BDC eş üçgenlerdir. Şimdi bunlar eş üçgense bu ne demektir? O zaman şu AB ile DC de eşittir. AD ile AB ile DC eşittir. Başka şu açılar bakın şuraya diyelim 3, buraya 4 diyelim. Bunlar eş üçgenler olduğundan 3 ile 4 de eşittir.
Şimdi bakın, eğer iki doğru var. Bu iki doğruyu kesen bir başka doğru var. Bizdeki BD bu. Eğer bu iç ters açılar yani 3 ile 4 birbirine eşit ise o zaman ne olur? O zaman 3 eşit 4 ve BD doğrusu AB ile DC doğrularını kestiğinden şunu biliyoruz. O zaman ne olur? AB ile DC paralel olur. Şimdi bakın, AD ile BC paralel, AB ile de DC paralel. Dolayısıyla ne oldu? Dolayısıyla ABCD bir paralelkenar oldu. Çünkü tanımımız buydu. Tanımımız eğer iki kenarı birbirine paralelse o zaman diyorduk ki bu dörtgen bir paralelkenardır. Burada bakın AD ile BC, AB ile de DC birbirine paralel olduğundan bu dörtgen bir paralelkenar olur.